Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün artık şu mavi erkeğimizin yavrularını da salmaya atma vaktimiz geldi. Hatta babalarını da salmaya atacağım. Çünkü artık takımlarımızı yavaş yavaş eşten ayırıyoruz arkadaşlar. Dişisini ayırdım. Şu an salmalı dişimiz. Sarı yeşil olan. Erkeğimiz de yavrularıyla birlikte buradaki kafeste duruyor. Bunlar artık yem kırıyorlardır çünkü bayağı bir büyüdüler. Onlar artık salmaya atma vaktimiz geldi. Atacağımız salma da üstteki salmamız arkadaşlar. Yavru salması ve erkek salmam bu kafeste oluşuyor. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Burada epey bir muhabbet kuşu var. Ve yeni gelen yavrular da var arkadaşlar. Şöyle gösterelim sizlere. Bunların hepsi sahiplendirildi neredeyse. Bu yeşilimiz sahiplendirildi. Yukarıdaki, soldaki grili mavili gibi olan kuşumuz sahiplendirildi. Grimiz sahiplendirildi gene buradaki. Karşıdaki mavimiz sahiplendirildi. Onun haricinde şu an buradaki mavi dişimiz var bir tane. O sahiplendirildi arkadaşlar. Elimde olanlar da burada mor muhabbet kuşum var. Yukarıda mavi var. Hepsi spangle kanat. Arkada yeşilim var. Şöyle göstereyim sizlere. Ele alıştırmaya birebir kuşlar arkadaşlar. Elden falan çok kaçmıyorlar. Henüz yavrular yuvadan yeni düştüler zaten. Şöyle alıp göstereceğim sizlere. Odaklayabilirsem kamerayı. Hepsi şu an yuvadan yeni düşen yavrular. Size bu saydığım muhabbetler. Karşıda yeşilimiz var solda. O da yavru. Onu da İstanbul'a sahiplendirdik. İstanbul'a göndereceğiz arkadaşlar. Kuşların çoğu zaten İstanbul'a falan gidiyor. Ankara'ya, İzmir'e. Genelde oralardan isteyenler oluyor ve oralara ulaştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu yavrumuzu alalım artık. Yavrularımızı daha doğrusu. Artık salmaya atalım. Bu erkeğe attığım zaman büyük ihtimalle oradaki kendime ayırdığım, anaçlattığım muhabbet kuşları mevcut arkadaşlar. Onlarla büyük ihtimalle kurlaşacaklardır. Baskınlık kurmaya çalışacaklardır birbirlerine. Bunların hepsi de gene kendi adıma bilezikli muhabbet kuşları. Burada Aytan Üretim yazar. Benim telefon numaram yazar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunun sebebi neden? Hani reklam amaçlı değil. Asıl amacı hayvanın doğum yılını öğrenmek için. Bilezikte çünkü 2021 yazıyor. Oradan hayvanın doğum yılını öğrenebilirsiniz. O yüzden de genellikle bilezikli kuş almanızı tavsiye ederim. Çünkü kandırmacı olmuyor arkadaşlar böyle oldu mu? Yaş konusunda. Mesela biri kuş satarken 4-5 yaşındaki kuşunu bileziği yok olmadığı halde 1 veya 2 yaşında diye verebiliyor. Yaşlı kuşunu genç diye satabiliyor yani. Bu ne kadar hareketliymiş. Bunu zor yakaladım. Gel. Bu dişi. Dişler birazcık erkeklere göre çatlak oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burun delikleri beyaz açılmaya başlamış bunun da. Şöyle karşıdan odaklayabilirsek. Bunda da gene aynı şekilde bilezik var. Sultanlara da muhabbetlere de ben bilezik takıyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Evet, iki tane yavrumuzu attık. Dişimiz o, erkeğimizin kalıbı gayet güzel bu arada. Şöyle gösterelim. Yeşilimi. Yuvamızı da kapatalım. Onların kardeşi de bu. Abileri bu arkadaşlar. Aralarında kaç gün var? 4 veya 5 gün var. Ondan sonra bu erkeğim geliyor yeşil. Ondan sonra dişimiz geliyor. Evet, şimdi gel bakalım.
Bu erkeğim çok çok güzel. Salma yaptığım zaman bayağı bir toparlanıyor arkadaşlar. Kalıp olarak çok güzelleşiyor daha doğrusu. Çünkü salmada kuş kendini buluyor, dinleniyor. Kuluçkadayken yoruluyorlar arkadaşlar. Yavru baktıkları için. Hani kendi boğazları aç, birkaç boğaza bakıyorlar. Kuşumuzu kaçırdık, geriye kaldık hemen. Gel. Evet, salmaya attık. Bakalım. Birazdan bunların mamaları verilecek. Mama yapacağım birazdan. Bu arada sultanlarımın yavrularını da gösterebilirim. Sultanlarımız şu an dışarıdalar. Onları da göstereceğim. Evet, yeni attığım muhabbetler uçuyor arkadaşlar. Üst salma daha güzel oldu. Sadece üst salmada eksik olan tek şey ön telin değiştirilmesi. Aşağıdaki kafese göre çok çirkin duruyor arkadaşlar ön tel. Ama yakın zamanda inşallah bu telimizi de değiştireceğim. Sipariş vereceğim. Şu an başka ihtiyaçlarım var kuşlar üzerine. Onları gideriyorum. İlaç olsun, vitamin olsun. Kür geçeceğiz biliyorsunuz. Hatta birkaç ilaç almıştım. Onlardan vermeye başladım salmaya. Onun haricinde kür geçeceğiz. Kürler de ucuz değil arkadaşlar. Bayağı bir pahalı ki bunun fiyat araştırmasını internetten sizler de yapabilirsiniz. Normalden çok çok pahalı yani. O ilaçları temin etmeye çalışıyorum. Vitaminleri temin etmeye çalışıyorum. Onlardan vereceğim. Daha sonrasında da artık kafeslerimizi güzelleştirmeye çalışacağız. Zaten bu kafeslerde ekstra harcayacağım bir şey yok veya yapabileceğim bir şey yok. Sadece salmaya ön tel ve iki kat salmaya da alt ızgara tel sipariş vereceğim arkadaşlar. Alt ızgara tel kullanacağız yani. Şöyle geçelim. Bu kuşlarımız eş olmadılar. Dişi çok erkekten hani hoşlanmadı büyük ihtimalle. Kendi erkeği de tekrardan belki bir deneyebiliriz veya aşağıdaki erkeğimizle deneyebiliriz. Bunun kendi erkeği de buradaki sarı yüz su yeşili. Aynı kendi renk mutasyonundan olan bir tane erkeğimiz mevcut. Aslında çok güzeller ikisi de ama dişimiz stresten dolayı 3 tane yumurta yaptı. Üçünü de kırdı arkadaşlar. Hani ben alamadan yumurtaları mahvetmişti zaten. Evet, sultan yavrularımız da burada. 4 adet yavrumuz var. Bunların sağlık durumları gayet güzel. Bu iç parazit bunlarda şu an yok arkadaşlar. Çünkü sultanlarımız yeni gelen takımlar bunlar. Yeni gelen kuşlara ben gene kür geçiyorum. Hastalık falan varsa veya başka mikrop falan varsa diğer bütün kafeslerimi sarmasın diye bir karantina süreci oluyor yani yeni gelen kuşların, öyle söyleyeyim sizlere. Onların ilaç ve vitamin takviyesini yapmıştık zaten. Yavrular şu an gayet sağlıklı bunlarda. Son kalan hasta yavrularımızda 2 adet vardı zaten. Onlar da sağlık durumları şu an gayet iyi gidiyor. Onları da göstereceğim sizlere. Şöyle sandalyemizi kenara alayım. Onlar da çakalımızın yuvasında. Bir tanesi jumbo takımımın yavrusu, bir tanesi de çakalın kendi yavrusu. Göstereceğim sizlere. DF olan, bakın şurada beyaz bir DF'miz var. Pardon, bu çakalın yavrusu, gel. Bakın tüyler patlamaya başladı bunlar. Tüyler gelmeye başladı arkadaşlar. Önceden gelmiyordu. Şu an biraz daha güzelleşti. Gözünün feri falan da gelmiş. Gözünü falan açamıyordu bakın bu hayvan. Kursak bayağı bir dolu. Gayet güzel bakmışlar. Her gün haşlanmış yumurta veriyorum. Onun da faydası var arkadaşlar. Bunun mutasyonu spangle geliyor. Yanlış görmüyorsam gri spangle geliyor. Şu arkadaki kaçmaya çalışan yavrumuz da beni bırakmadı. Gel.
Bu yavrumuz da arkadaşlar beyaz DF geliyor. Yani bembeyaz bir yavrumuz olacak. Bunun anne babasını da sizlere göstereceğim. Bunun anne babası kanı gerçekten güzel. Çünkü bir önceki kuluçkada da Lutino veya Kremio ayarında bir yavru almıştım. Şimdi de tek renk beyaz geliyor. Anne babasını gösterelim sizlere bunun. Hemen şöyle geçelim. Babamız burada. Dişimiz yuvada yumurtlayacak arkadaşlar. Babamız sarı yeşil parçalı muhabbet jumbo. Annemiz de Lutino DF Jumbo yuvadan çıktı şu anda. Dişinin genlerinde var büyük ihtimalle. Bir önceki kuluçkadan attığı yavru aynı kendisi gibi şu anda tek renk beyaz atıyor. Hatta attığı yavruyu göstereyim sizlere. Çok güzel bir yavru oldu. Buradaki sarı yavrumuz. Dişi bunun cinsiyeti. Diğer gelen yavru da şu karşıdaki bembeyaz olan kuşumuz gibi olacak arkadaşlar. Hani güzel mutasyon yavru atıyor diyebilirim. Hani maddi açıdan daha yüksek yavrular atıyor. Üst salmamız ciddi anlamda bayağı bir kalabalık oldu. Burada kaç tane kuşumuz oldu? 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 kuşumuz olmuş salmada. Bunların 6 tanesi veya 8 tanesi yakın zamanda gönderilecek arkadaşlar. Biraz daha rahatlayacak burası. Ben de eğer bulabilirsem 5 veya 4, 4, 5, 6 adet şov ayarında muhabbet yavruları almayı düşünüyorum. Bakalım. Almayı düşünüyorum derken hani yüksek ihtimal alacağım arkadaşlar. Almam lazım. Çünkü iri ırklar artık geçiş yapmamız lazım. Kendime ayırdığım yavrularım da var zaten iri ırklardan. Şöyle gösterelim. Artık 4-5 aylık olmaya yakınlar bunlar da. Gel. Karşıda jumbo yavrum mevcut. O da gene kendime ayırdığım yavrulardan. Solda mavi var. Bu da gene kendime ayırdığım yavrulardan. Bunun annesi de aşağı kafeste biraz önce görmüş olduğunuz beyaz dişimiz. Babası da yeşil kırık şovum. Onu da göstereceğim sizlere. Sultanlardan bir tanesi kur yapıyor ama hangisi yapıyor onu anlayamadım. Şurayı kapatabilirsek. Evet, hangisini yaptığını gördüm. Bu ara sultanlarda eş değişikliği yapacağım arkadaşlar ama kapağı kapatacağım. Ayağı sıkışacak diye korkuyorum. Sonunda kapatabildik. Sultanlarda şimdik. Bunun dişisi nerede? Bunun dişisi yerde. Bunun dişisini alacağız. Eşten alacağız arkadaşlar. Bu erkeğimle kendi dişisini tekrardan eş atacağım. Çünkü dişi alttan sürekli erkeği izliyor. Kendi erkeğine bakıyor yani. Bu erkekle ilgilenmiyor. Bu erkeği de daha önceden kuluçka geçirmiş, acemi olmayan bir dişiyle eşleyeceğim. O da buradaki gri dişim. Bununla eş atacağız. %100 olacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de kuluçka geçirdi ve eş seçmeyen türden arkadaşlar bunlar. Direkt yumurtlayacaklardır diye düşünüyorum. Bunlar normalde sürekli yuvada yatıyorlardı, hatırlarsınız. Yaklaşık 4 ila 5 gündür her gün düzenli olarak haşlanmış yumurta veriyorum ve beni gördükleri zaman veya sesimi duydukları zaman yuvadan çıkıp mama istiyorlar. Şu anda da o yüzden kafes dışarısındalar arkadaşlar. Benden mama istedikleri için şu an dışarıdalar. Birazdan mamalarını yapıp vereceğim. Sadece bunlara değil, bütün kafeslerimize geçeceğim. Salmamız ciddi anlamda çok güzel duruyor. Bayağı bir kalabalık olmuş. Şöyle gösterelim.
Alt salmamız az. Alt salmada dişlerimiz mevcut arkadaşlar. Yeni attığım kuşlar da gördüğünüz gibi yerde yem kırmaya çalışıyorlar. Yem kırıyorlardır onlar büyük ihtimalle. Bayağı büyüdüler çünkü. 33 günlük falan olmuş olmaları lazım. 29 günlükken genelde yem kırıyorlar. Zaten kendi babaları da orada yem kıramasalar bile babaları besler. Babamız da karşıda yukarıda olan mavi kuşumuz. Başka şu an burada bir yavrumuz var. Bunun yem kırmasını bekliyorum. Aslında bu da kırıyor olabilir ama garanti olsun diye bekletiyorum. Bunun annesi ikinci yumurtayı kesin yapmıştır diye düşünüyorum. Evet, yapmış. İkinci yumurtamız gelmiş. Bunlardan yakın zamanda da üçüncü gelecektir. Japonesimizin yuvasına şu an bakmama gerek yok çünkü yavru sesi gelmiyor. 6 adet yumurtası var. Ve yumurtaların hepsi doluydu arkadaşlar. En son baktığımda 6'da 5 doluluk oranı vardı. <laughs> Yavrular birbirlerine uyuluyorlar bakın. Kendi kardeşine uyuluyor. Ayak atmış. Burada da bir adet dişimiz mevcut. Salma böyle. Salma bayağı bir güzel oldu. Yarın veya öbür günde büyük ihtimalle şuradaki dişi yavrumu atarım arkadaşlar. O dişiydi yanlış hatırlamıyorsam veya erkek de olabilir, tam hatırlamıyorum. O yavrumuz kaldı şu an zaten atılacak salmaya. Başka da atılacak şu anlık yok. Eşten ayıracağım kuşlar var. Onlar da yavrular yuvadan düştükten sonra veya yumurtalar olmadıktan sonra salma kafesi alacağım. Zaten eşli olan çok az takımım var. Bir tane burada var. İki tane burada var. Bunları saymayın. Bunlar olmadılar. 3, 4 tane şu an eşli olan takımımız var. Bunlar eş denemesinde olan takımlar. Hani yumurta veya yavru şu an yok. Deneme aşamasındalar arkadaşlar. Onları da eşten ayıracağız. Salmaya atacağız artık. Çünkü kür geçmemiz lazım. Yavaş yavaş da eşten ayırmamız lazım. Durumlar böyle arkadaşlar. Eğer sağlıklarında bir düzelme olursa dışkıları falan da kontrol ediyorum. Şu an dışkılar toparlandı, düzeldi, bir sıkıntı yok. Bir 10 gün falan daha takip edeceğim. Eğer bir sıkıntı olmazsa son bir ay daha kuluçkaya yatırabilirim hayvanları. Çünkü genelde sezonu Haziran ayının ortasına doğru bitiriyorlar veya Haziran ayına girerken bitiriyorlar. Bizim önümüzde şu an bir ay veya 1,5 ay var. Tam bir kuluçka süresi yani. Bu süreçte de kuşlarımızdan tekrardan yavru yumurta alabiliriz. Ondan sonra kesinlikle zaten eşe atmıyoruz. Yazın sıcak havalarda yavru yumurta almıyorum. Sezonu kapatıyoruz arkadaşlar. Çoğu yerde bu böyledir. Ben de o şekilde yapıyorum. Bakalım hayırlısı diyelim. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.